Evet, Şuşa Azerbaycan'ın kültür beşiği. Çok kritik ve çok önemli bir kent. Şimdi son haline bakalım oranın Haber Global ekibinden Osman Girgin ve Ünsal Çekin'in haberiyle.
yirmi sekiz yıldır halkına hasretti. İşgal altındayken halkından sonra en kıymetli eserlerini de kaybetmekle karşı karşıya kaldı. Tarihi yapıları, camileri yıkıldı. Ana vatana katılmasıyla beraber Şuşa için kalkınma seferberliği başladı. Özgür ama yaralı şehir Şuşa'nın camileri eski güzel ve kalabalık günlerine geri dönecek. Tarihi eserler şehri Şuşa'da on yedi mahalle vardı. Her birinin camisi, hamamı, çeşmesi bulunuyordu. Bugünse ayakta kalan cami sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor. Hatta onlardan biri de kiliseye dönüştürülmüş durumda. Ermenilerin restore ettirdiği tek cami Yukarı Gövher Ağa Camii. Onda da amaç çok farklıydı. Azerbaycan Camisi'ni restorasyonun ardından Fars Camii olarak dünyaya tanıtmaya çalıştılar.
Şuşa şəhərində e, ermənilər bir məscidi güya təmir elətdirmək istəyiblər. O da sadəcə olaraq e, təbliğat xarakterli bir addım idi. Tarixi siması dəyişdirilib. Ona görə mən sizə tapşırıq verirəm. E, o məscidin indi daxili tərtibatına yenidən baxmaq lazımdır. Və o təmir bizə lazım deyil. Biz oranı yenidən təmir elətdirəcəyik, ona öz simasını qaytaracağıq.
Yukarı Gövher Ağa Camii, şehrin sembol yapılarından biri. Şuşa kurtarıldıktan sonra askerlerin ilk işi camiyi temizleyip ezan okumak olmuştu.
Verin o şərəf mənə də qismət olsun. Verin.
Şuşa'nın kulaklarının pası o ezanla silinmişti.
Eşhedü enne Muhammeden Resulallah.
Ermenistan işgalinde harabeye dönen camilerden bir tanesi burası. Aşağı Gövher Ağa ya da Cuma Mescidi olarak adlandırılan cami. Sadece içerisi harabeye dönmüş değil. Aynı zamanda gördüğünüz gibi etrafındaki kervansaraylar yıkılmış ve bahçesi adeta bir ormanı andırıyor.
bin sekiz yüz yetmiş dört yılında inşa edilen caminin minaresinde Allah yazıyor. Ermeni işgalinde o minareler de zarar gördü. Azerbaycan askeri bu camiyi de cemaatsiz bırakmadı. Harabeye dönen Aşağı Gövher Ağa Camisi'nde yere halı serildi, ibadete başlandı.
Burası da Saatli Camisi. Vaktiyle caminin medresesinde Azerbaycanlı şair Karabağ Hanlığı Başveziri Molla Penah Vagif ders vermişti.
Camileri gezdiğinizde, mescitlere baktığınızda gördüğünüz manzara bu. Bahçeleri, içerisi tamamen harabe durumda ve kapılarda kilit var. Şu anda içinde bulunduğumuz camide yine gördüğünüz gibi şerefesi tamamen yıkılmış durumda.
Mamai Camii ise yıkılmamış. Çünkü Ermeniler camiyi kiliseye çevirdi. Üzerindeki tarihi taş kitabeyi kaldırıp yerine kilise tabelası astı. Hacı Yusufli Camii'nin üzerindeki Kur'an ayetleri de kaldırılmış, minaresi ve çeşmesi sökülmüş.
Şuşa'ya.
Çölkale Camii'nin ise sadece duvarları kaldı. Bunlar Ermenilerin harabeye çevirdiği camiler. Bir de tamamen yıkılanlar var. Onların yerine Ermeniler başka binalar yaptı. Ama şehirdeki tüm camiler yeniden inşa edilecek, cemaatle dolacak. Ezan sesi Şuşa dağlarını inletecek.